Merhaba arkadaşlar. Bugün de yine farklı bir şey açacağız. O zaman hemen başlayalım açmaya. Önce yerini bulduk. Biraz zor açılıyor arkadaşlar bu tarz şeyler. Neden ben de bilmiyorum ama. Şey, pardon, pardon. Sadece bir tane oyuncak çıkıyor. Şöyle bir şey. Dinozor var üstünde. Açıp bakalım. Bu arada bir tane de şeker çıktı. Tamam, sertmiş. Ve harbiden dinozor bu. Tamam. Hemen dinozoru yapayım da. Nasıl yapılacak ben de bilmiyorum. Şurada göstermiyor mu? Gösteren bir yeri. Heh. Şöyle yapıyormuşuz. Bunun kafası var bir de, mükemmel kafası. Anlamadım. Nasıl bir şey bu ya? Mükemmel kafası da buradaymış. Heh. Bakın bitti. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi bunu böyle takacağız. Ha, aynısından bir tane daha yapacağız. Bir tane daha mükemmel kafası var. Çıkarttık onu. Bacakları var. Şurada her şey var arkadaşlar. Bunları ben çıkartayım. Tamamdır. Mükemmel kafasını takalım. Evet, taktık. Sonra şuraya eli. Şuraya ters bacak. Şuraya bacağı. Şimdi şuraya. Ay, mükemmel kafası koptu bizim. Nasıl taktım ben onu? <coughs> Pardon. Mükemmel. Takılmıyor. Aha, taktım. Şunu takacağım. Tamam, şimdi bunları birleştireceğiz. Mükemmel kafası koptu.
Bir saniye. Mükemmel kafa. Mükemmel kafaları sürekli kopuyor arkadaşlar. Evet. Dinozor. Bildiğiniz dinozor. Bir de şeker çıktı. Hoşça kalın arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olun. Hoşça kalın. Bay bay.